Ateizm denen bir ideoloji vardır. Ateizmdeki ana temel felsefe nedir? Tesadüf. Kainat bir programlama yöntemiyle değil, canlılar bir programlamayla değil, tamamen tesadüf eseri ortaya çıkmıştır. Bir yaratıcı yoktur, bir programlayıcı, bir üst akıl yoktur. Ateistler böyle demişlerdir. Ateizm ideolojisinin içinden ayrılan bir ideoloji daha vardır, deizm. Deistlerse hiç bir ilah olmadığı mantığına asla akıllarına yediremedikleri için ateistlere reddiye yaptılar ve şöyle dediler: hayır, kesinlikle muntazaman ortaya konmuş olan bir nizam var, müthiş bir sanat var. Her sanatkar da sanat, her sanat da sanatkar icap ettirir. Ortada bir sanat varsa, yani bir araba varsa ortada, muhakkak bu arabayı yapan bir fabrika, bir usta vardır. Kesinlikle. Kendi kendine bir patlamayla bu araba ortaya çıkamaz. Dolayısıyla biz evet kitabın olmadığını, peygamberin ahiretin hesabın kitabın olmadığını söylüyoruz ama ilahı da asla reddetmiyoruz. Muhakkak dünya denilen bu müthiş sanatın bir sanatkar olması, olmak zorunda dediler. Ve deizm ideolojisini ortaya koydular. Deizm ideolojisi. Fakat deistlerdeki çelişkiye baktığın zaman ateistlerden çok daha büyük çelişkiler yumağı içinde boğulduklarını görürsünüz. Nedir en büyük çelişkileri? Mesela deistlere sorduğunuz zaman kaç tane ilah var? Deistlerin hepsi der ki bir tane var. Şimdi Kur'an ikinci bir ilahı nasıl reddediyor Kur'an lisanıyla? Eğer kainatta iki ilah olsaydı yerler ve gökler birbirine girerdi. Neden yani iki tane ilah olduğu zaman yerler ve gökler birbirine giriyor? Çünkü tabiat bunu kabul etmez. Tabiat iki başlılığı kabul etmez. Muhakkak anlaşmazlıklar çıkar. Zıtlıklar çıkar ve kavga oluşur. İki tane ilah arasında kavga oluştuğu zaman da bu nereye yansıyacak? Yaşam alanına, dünyaya ve kainata yansıyacak. O nizam, o düzen bozulacak. Kur'an bu lisanla bunu reddeder. Tek ilah olduğunu söyler. Şimdi deistlere sorduğun zaman kaç tane ilah var? Bakın, ahireti, kitabı, Kur'an'ı, peygamberleri, hesabı her şeyi reddediyorlar. Fakat kaç ilah var diye sorduğun zaman deistlere hepsi diyor ki bir tane ilah var. Tamam, şimdi bir tane ilah var. Burada ortaksınız. Ateistler ne diyor? İlah falan yok. Tesadüf eseri her şey oluşturuyor. Deiste sorduğun zaman, biraz kaşıdığın, biraz derine dalmak istediğin zaman senin ilahın nasıl bir ilah? Senin ilahının yarattığı bir cennet var mı? Bir cehennem var mı? Deistlerden bir kısmı bu ideoloji içinde o kadar fazla parçaya bölünmüşler ki deistlerden bir tanesi diyor ki Benim inandığım Allah'ın cenneti var, merhamet sahibi bir Allah ama cehennemi yok. Bir deist böyle söylüyor. Diğer deiste gidiyorsun. Evet, Allah var. Peygambere, kitaplara falan inanmıyorum ama Allah'ın cenneti ve cehennemi de var. Buna da inanıyorum. Bak bu deist de başka bir şekilde inanıyor. Öbür deiste gidiyorsun. Öbür deist diyor ki terazi de var. Cennet cehennemi var ama cennet cehenneme girebilmek için bir hesap olması lazım. Ahiret var, hesap var ve terazi var diyor. Öbür deiste gidiyorsun. Tamam. Peygamber yok. Peygamberi kabul etmiyorum, hiç peygamber yok ama kitap var. Ve kitaplar gökten indi diyorlar. Yani bakın kardeşler, bir ilah var derken deistler kendi arasında o kadar fazla mezhebe, o kadar fazla inanışa bölünmüşler ki her biri ayrı ayrı ilaha inanıyor. Peygamberi olmayan Allah, kitabı olmayan Allah, cenneti olan Allah, cehennemi olmayan Allah. Hep farklı farklı Allah'lar. Gördünüz mü? Tek kaynaktan beslenmediğin zaman eğer tek bir ilah varsa bunun tek kanunu olması lazım. Tek bir kitabı, tek bir peygamber olması lazım ve bütün peygamberlerinin o peygamberi tasdik etmesi lazım. Bütün kitaplarının o kitabı tasdik etmesi lazım. Eğer tek bir ilah varsa hükümleri de aynı standartta olmalı. Ama farklı farklı emirler veren bir ilahsa sizin ilahınızda sakatlık var. Ey deistler! Bundan büyük bir çelişki olabilir mi? Bakın, deist sayısı ne kadar fazla artarsa Allah sayısı da o kadar fazla artıyor. Çünkü her birinin kafasındaki ilah tasavvuru farklı oluyor. Bu yüzden deistlerin neye ihtiyacı var? Deistlerin bu kitaba ve bu kitabın uymamızı farz kıldığı peygambere övgüler ve selam üstüne olsun. İhtiyaçları var. Bunlara uymadıkları zaman uyduruyorlar. Sağır duymaz uydurur. Kör görmez uydurur. Cahil bilmez uydurur. Bilmezsen uydurursun. Uydurmamak için ne yapacaksın? Senin ilme ve dayanağa ihtiyacın var. Bir delile ihtiyacın var. Delilin en büyüğü Kur'an'dır. Delilin en büyüğü peygamberdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlara tabi olmadığın zaman, uymadığın zaman senin işin çok sıkıntılıdır, çok zordur. Asla ve kat'a doğru yolu bulamazsın.